Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi sizlere çok pratik ev yapımı turşumuzu anlatacağım. Şöyle küçük yarım kavanozluk turşumuzu nasıl yapabiliriz? Hızlı bir şekilde nasıl yapılabilir onu anlatacağım. Burada daha önceden yaptıklarım var. Kornişon turşu, e, balık biberi dediğimiz, e, bu da yine acı biberlerimizden. Bu e, jelapon biber dediğimiz, bunlar tekerlek tekerlek oluyor. Görmüşsünüzdür. E, bunlar da biberiye dediğimiz malzemeler için şalgamımız var. Ev, ev yapımı sirkemiz, ev yapımı şalgamımız, maydanoz var, karnabahar var, e, taze fasulye, normal biberimiz, üzüm, yine turşuya atabiliriz, havuç, kapya biber, normal salatalık. Yani bu kornişonun dışında normal salatalık da atabiliyoruz. Elma atabiliyoruz yine arkadaşlar. Bakın daha önce yaptım. Ee, şunlar gördüğünüz acur dediğimiz şu şekilde. Lahana, patlıcan, biber, e, maydanoz yaprağı e, arkadaşlar. Kelek dediğimiz kavunun küçük halleri. Şimdi hızlı bir şekilde nasıl yapabileceğimizi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi havucumuzu yıkadıktan sonra kabuğunu soyduk arkadaşlar. Şu sap kısmını atalım. Şu şekilde havucumuzu soyuyoruz ve atıyoruz. Fasulyeleri boy olarak almayacağı için kesmeden de atabilirsiniz. Ben saplarını kesmeyi tercih ediyorum. Daha çok su daha çabuk içine işler. Şöyle boyu yetenler artık koyacağız. Yetmeyenleri ikiye keseceğim. Taze fasulyeleri arkadaşlar böyle uzunlamasına da kesebilirsiniz. Şu şekilde. Yani artık sizin ee, zevkinize kalmış bir şey. Evet, bunlar tamam. Şimdi biberimizi kesiyoruz. Biberimizi de bölebilirsiniz. İsterseniz bölmeyebilirsiniz. Onu da koyduk. Salatalığımızı bunu da aynı şekilde bölebilirsiniz, bölmeyebilirsiniz. Ben mesela bu sefer şu şekilde böleyim dedim. Bu şekilde bölmüş oldum. Karnabaharımız arkadaşlar.
Evet, üzüm tanelerini şu şekilde. Saplarını koparırsak oradan su içine işler arkadaşlar. Evet, elma arkadaşlar. Elma atabiliyoruz yine. Mesela bu ekşi elma. Şu şekilde bir tane elma. Ben size numunelik küçük hazırlıyorum arkadaşlar. Bu yarım litrelik e, kavanoz. Buna göre arttırabilirsiniz. Limon sevenler için. Çok az arkadaşlar. Çünkü bu yarım litre olduğu için şu kadar bile yeterli. Evet. Maydanozumuz bir tutam üstüne. Yani çok büyük bidonlar için bile, yani şu bidona bile ben yine yüzeyinde böyle az bir şey kalacak kadar maydanoz atıyorum. Ve e, bir tane de şöyle arkadaşlar, bir tanecik kereviz yaprağı atın. Tavsiye ederim. Çok güzel bir aroma veriyor. Hiç kereviz yaprağı olduğu belli olmuyor içinde ama aromaya bir değişiklik katıyor. Şalgamımız az bir şey. Hem maya görevi görüyor arkadaşlar. Hem de faydası var. Arkadaşlar bunun içine brokoli atabilirsiniz. Yine dediğim gibi. Mesela bir tane burada yaptığım var benim. Bu da bir atom oldu yani arkadaşlar resmen. Domates bile var içinde. Rengi mor mor görünmesinin sebebi şalgam olduğu için içinde. Ee, bakın karnabaharları <laughs> mor görünüyor. Evet arkadaşlar. Şimdi buna e, yine kazaya kaya tuzu kullanacağım arkadaşlar. Peki bu kadar için, yarım litre için ne kadar kaya tuzu? Evet, onun için şu kadar bir kaya tuzu yeterli arkadaşlar. Atıyorum. Sirke de yine aynı bir kaşık boyutta. Sirke attım arkadaşlar. Bir tane daha atıyorum. İki. Ev yapımı olduğu için arkadaşlar biraz daha hafif oluyor. Ee, kırmızı biberden hiç koymadık. Ondan da koyalım. Şöyle tekerlek tekerlek kırmızı biberimizi koyalım. Arkadaşlar bunun içine e, sıcak su dökeceğiz. Çaydanlığımıza bakalım sıcak suyumuzu.
Sıcak su tepesine kadar döktük. Yeni kapağımız. Kapağımız yeni olması lazım arkadaşlar. Çünkü hava kaçırmayacak. Sıkıca kapattık. Şimdi sıcak olduğu için arkadaşlar bu kapak içine göçecek soğuduğunda. Ee, bu şekilde şu gördüğümüz turşular arkadaşlar daha geçen seneden beri duruyorlar. Ee, bunun üzerine başka bir şey dökülmüştü. Asitli, ondan dolayı gitmişti ama yoksa baktığınızda şöyle bakın içine çökmüş durumda kapak. Yani içine çöktüğü için hava almıyor, bozulmuyor. Geçen sene yaptım. Bir senedir bu şekilde duruyorlar arkadaşlar açmadan. Erime de yok. Gördüğünüz gibi. Ha, arkadaşlar bakın burada sarımsak gördüm mesela. Sarımsak da atabilirsiniz içine. Zevkinize göre yani atom bir turşu suyu mesela içiyorsanız çok güzel. Ee, mesela bu turşumda çok güzel bir turşu suyu olacak. Ve keza öyle şalgam var ayrıyetten. Ee, afiyet olsun arkadaşlar. Ee, bilgilerimizi, bildiklerimizi sizlerle paylaşmak, paylaşmaya devam edeceğim. Siz de beğenirseniz nacizane memnun olurum. Zor bir şey değil. Paylaşım yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Ee, takip etmek, takipte kalmayı devam edin arkadaşlar. Yeni yeni e, mevsimin zamanına göre yeni yeni şeyler, e, videolar paylaşmaya devam edeceğim. Afiyet olsun.